Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca A1 sınavı form örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Çayınız, kahveniz, defteriniz, kaleminiz hazırsa dersimize başlayalım. Bu videoda iki tane form örneği çalışacağız birlikte. Bakalım arkadaşlar, form çözerken öncelikle şu numaralı yerlere bakıyoruz. Bizden ne isteniyor? Birincisinde ne var? Geboren in. Şöyle renklendirim, gözümüze çarpsın. Yani geboren doğmak in Deda. Doğduğu yeri bulup yazacağız buraya. İkincisinde istenen bizden meslek, Beruf. Üçüncüsünde arkadaşlar posta kodunu vermiş. PLZ posta kodu idi. Kısaltılmış hali. Postleitzahl posta kodu. Stadt şehir. Posta kodu verip şehir sorarsa Ort, Stadt diyorsa arkadaşlar ikamet yerini soruyor, unutmayın. Birincisinde doğduğu yeri, ikincisinde mesleği, üçüncüsünde oturduğu yeri bulacağız. Dördüncüsünde Wohnung demiş, daire arkadaşlar, evi bahçeli mi bahçesiz mi ona bakacağız. Beşincisinde de kira nedir onu yazacağız. Bence kolay bir form olmuş, yapılabilir. Bakalım sevgili arkadaşlar. Ihre Freundin sizin kız arkadaşınız. Ihre sizin, resmiyet bildiren sizin. Freundin kız arkadaş. Şuradaki in ekinden bunun kız arkadaş olduğunu anladık. Elena kommt, kommen gelmek. Üçüncü tekil şahısa göre çekimlenmiş. Aus den dan. Lima in Peru. Aus'tan sonra gelen ilk kelime şehir, in'le devam eden ikinci kelime ülkedir. Sadece tek bir kelime varsa şehir mi ülke mi olduğunu anlamanız için artık ülkeleri bilmeniz gerekiyor. Fakat diyelim ki ülkeleri bilmiyorsunuz. Aus'tan sonra şöyle bir bakarsınız arkadaşlar. İlk kelime şehirdir. İn'le devam eden ikinci kelime de ülkedir. Bunu neden soruyorum? Çünkü bazen doğum yeri demez de Heimatstadt ya da Heimatland, memleket ülkesi ya da memleket şehri diye sorabilir ya da doğduğu şehir, doğduğu ülke şeklinde sorabiliyor arkadaşlar bazen. O nedenle dikkat edelim bunu. Ülkeleri bilmeniz istenir. Yani A1 formunda diller, ülkeler, meslek, evle ilgili, kirayla ilgili, sayılarla ilgili bilgiler ölçülür. Onun dışında cinsiyet sorulabilir. Bakacağız şimdi. Bu arkadaşımız Peru Limalı. O zaman doğum yerine hangisini yazacağız arkadaşlar? Lima yazabilirim sadece ya da şöyle yapabilirim. Ya da Peru yazabilirim ya da bu şekilde ikisini yazabilirim. Bilginiz olsun. Şunu da şöyle kırmızı yapalım cevapları ya da başka bir renk olsun.
Belli olsun. Şöyle cevapları yeşil yapsak daha iyi olur bence. Güzel. Evet, bunu da siyah yapacağım, belli olsun. Ha, şimdi gayet güzel oldu. Okey. Bu arkadaşımız Lima, Perulu ise orada doğmuştur. Çalışıyor. Arbeiten çalışmak. Üçüncü tekil şahısa göre çekimlenmiş. Als. Okey. Güzel bir kelime. Als olarak demek arkadaşlar. Als'ten sonraki gelen kelime meslektir. Yani mesleği bu şekilde form için söylüyorum bunu. Als her zaman olarak anlamına gelmez biliyorsunuz. Den daha anlamına da gelecek. Kıyas da yapacaksınız. Kıyaslama anlamında da kullanılır. Ama bizim karşımıza A1 sınav için özellikle formda olarak anlamında çıkar. Formda als'ı görürseniz %99 olarak anlamındadır. Almanca öğretmeni. O zaman mesleği buraya yazıyoruz. Deutsch Lehrerin. Evet. Bunları sonra işaretlerim. <laughs> In Deutschland. Almanya'da Almanca öğretmeni olarak çalışıyor. Devam ediyoruz. Sie, buradaki sie Elena'dan bahsediyor. O arıyor. Suchen aramak. %99.9 çıkar sınavda. Özellikle okuma bölümünde. In Stuttgart. Stuttgart'ta bir ya da iki odalı. Şöyle yapalım onu. Bir ya da iki odalı bir daire arıyor. Bahçeli bir daire arıyor. Zimmer oda, Wohnung daire, mit ile Garten bahçe. O zaman şunu işaretleyeceğiz. Şöyle yapayım arkadaşlar. Bunun cevabı bahçeli. Şunu da hemen yazıyorum buraya. Stadt nedir? Stuttgart. Güzel. Bunu da böyle cevaplarımızı yeşil olarak işaretleyelim, belli olsun. Birinci sorunun cevabı Lima, Peru. İkincisi Deutschlehrerin. Üçüncü soru Stuttgart. Dördüncüsüne de yanlış yeri işaretlemişim. Pardon. Şurayı bahçeli işaretleyecektim. Bahçeli deyip ohne Garten'ı işaretledim. Evet, düzelttim. Şu arkadaşlar. Şu. Evet. Okey. Sie kann, o kann, können yardımcı fiilinin üçüncü tekil şahısa göre çekimidir. Ebilmek anlamındadır. Monatlich aylık. 500 Euro aylık 500 euro kira ödeyebilir. O zaman kira da 500 euro.
Şöyle yapıyorum. Yapıştırıyorum. Evet. İşte bu kadar. Her soru 1 puan. Buradan toplamda elde edeceğiniz 5 çarpı 1.66. Arkadaşlar her soru 1 puan. 1.66 ile çarpılacak ve toplamda 36 doğruya ulaşmanız gerekiyor 60 alabilmeniz için. Diğer formumuza bakalım. Bizden ne isteniliyor? Ön ismi, yani ismi. Şöyle yapalım. İsmini bulacağız. Yine posta kodunu vermiş. Yer demiş. Ort veya Stadt diyebilir ama ikamet yeridir. Yine meslek sorulmuş. Kursa başlama. Kurs begin diyorsa kursa ne zaman başlayacağını soracak. Beginn'den sonraki gelen zaman zarfına yöneleceğiz. Genellikle burada bizden istenen ay arkadaşlar. Geschlecht'te cinsiyet. Güzel. Şimdi Freund'dan bunun erkek olduğunu anladık. Freundin olsaydı kadın olurdu. İsimden her zaman anlayamayabiliriz. Onun için hemen ben şunu işaretliyorum. Männlich erkek demek. Weiblich kadın demek cinsiyet olarak. Okey. Sizin, Ihr sizin, resmiyet bildiren sizin. Freund erkek arkadaş. Pedro isim. Aus Meksiko. Burada tek bir kelime var. Eğer tek bir kelime varsa %99 ülkedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama bazen şehir de sorabilir. Aus Moskau'da gelebiliyor bazı formlarda. Çözeceğiz onları da. Yani ülkeleri bilmeniz gerekiyor. Bilmeseniz de zaten arkadaşlar biraz anlaşılıyor. Hani Türkçe'ye yakın ülkeler kolay bence. Burada bakalım bize memleketi, doğduğu yer sorulmamış. Sorulsaydı Meksiko'yu yazacaktık. Meksikalı bu arkadaşımız çalışıyor. Arbeitet. Arbeiten çalışmak. Jetzt şimdi şu anda in Ludwigshafen. Burada çalışıyor. O zaman burada oturuyor bu arkadaşımız. Ne yapalım? Bunu alıp kopyalayalım. Şuraya yazıyorum. Evet. Ludwigshafen. Okey. İkinci sorumuzun cevabını da bulduk. Bunu böyle yeşil yapalım. Güzel. Er ist Verkäufer. Verkäufer da karşımıza çıkar arkadaşlar. Satış danışmanı, satıcı demek, mesleği. Şöyle yapalım onu da.
Kopyala yapıştır. Güzel. Okey. Verkäufer bu meslek sınavda çıkabilir arkadaşlar. Okuma bölümünde özellikle. O diyor satış danışmanı veya satıcı ve istiyor mutlaka, unbedingt, mutlaka demek yüzmek öğrenmek. O mutlaka yüzmeyi öğrenmek istiyor. Ve o meldet sich, ikisi birlikte kayıt olmak arkadaşlar. An'la birlikte kullanılır bu arada. Bir kursa kayıt oluyor. Bu da anmelden. Evet. Sich anmelden an fiilimizin infinitif hali aslında A2 yapısında bir fiildir. A2'ye geldiğinizde göreceksiniz bunu ama bu şekilde çıkıyor. A1 sınavında sich anmelden an fiili çıkar arkadaşlar. Bunu bu şekilde bilin. Kayıt olmak. Bir tane mektup örneği de var böyle. Kursa kayıt olmak istiyor diye. Ve der Schwimmkurs ve yüzme kursu beginnt başlıyor am 1. Juli. Bu nereye yazacağız? Kursa başlama. Am 1. Juli. Okey. Bunu böyle yapalım. O zaman ne kaldı? İsmi kaldı. İsmi de şuraya yazalım. Onu yazmadık. Şuraya da ismimizi yazalım. Pedro. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde sınavda da arkadaşlar hep böyle altını çizin. Önce şu Vorname'nin altını çizerim. Ne istiyor benden? Ön isim. Ön ismini bulacağım. Sonra şurayı işaretlerim. Yer. Posta kodu deyip yer veya Stadt diyorsa ikamet yerini soruyordur. Mesleği bulacağım. Burada mesela als demedi örneğin. O direkt mesleğini söyledi. Ama şöyle de diyebilirdi. Er arbeitet als Verkäufer da diyebilirdi. Bu şekilde de diyebilir. Her zaman als olmaz bu arada. Kursa başlama tarihini yazacağız. Ne zaman kursa başlayacak? Genellikle dediğim gibi aylardan gelir burası. Kursa şu ayda başlayacak. Cinsiyet zaten hemen direkt şuradan bulacağız onu. Her zaman isimden çıkaramayabiliriz. Sonrasında buradan aynı bu şekilde hemen ilk kısımdan cinsiyeti bulduğum zaman direkt bunu işaretliyorum. Sırayla gidiyorum. Sonra oturduğu yeri buldum. Onu yazıyorum. Sonra mesleğini buldum. Mesleğini yazıyorum. Daha sonra yüzme öğrenmek istiyor. Kursa kayıt oluyor ve kurs şu tarihte başlıyor. Bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Buradan soru kaçırmanızı hiç istemem. Kolay gerçekten. Şu kök kelimeleri iyi bileceğiz. Basit de oluyor. Umarım fullersiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. PDF olarak Telegram kanalında paylaşacağım.
Telegram kanalımın linkini açıklamaya bırakıyorum. Instagram hesabımı da bırakıyorum açıklamaya. Oradan da takibe alabilirsiniz. Zaman zaman soru paylaşımları yapıyorum. Sınava hazırlanan tanıdığınız arkadaşınız varsa bu videoları arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Varsa talepleriniz, sorularınız, anlamadığınız kısımlar lütfen yorumlara yazınız. Beğeni yapmayı da unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum.